Ekrem abi, Ekrem abi, her şey güzel olacak abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Aferin sana delikanlı. Her şey güzel olacak. Aynen. Bekliyorum.
Mitingde izledim onu. Aslında e, çok güzel bir tarafta duramadım yani. Onu pek göremiyordum. Çok kalabalıktı çünkü gerçekten beklediğimden çok çok kalabalıktı. Sonra tam olarak onu otobüste yani yakalayabildim. Mitingde de çok kendimi fark ettiremedim zaten. Ben Bakırköy'den buraya kadar farkında olmadan koşmuşum. İncirli'ye kadar. Yani baya baya koşmuşum. O an e, koşuyordum işte onu görebileyim, ona hani bir sarılabileyim, bir ona sevgimi gösterebileyim diye. O an ağzından öyle çıktı her şey güzel olacak diye.
Her şey güzel Sen oldukça.
Aynen öyle. Beraber çalışacağız. Tamam. Hadi. Hadi aslanım benim. Hadi. Bir tanemsin sen.
Heyecan, e, sevinç, mutluluk hepsini karışık yani aynı anda hissettim hepsini. Umut görüyorum, çalışma görüyorum, boş vaatler vermediğini görüyorum. Onu izlediğim zaman görüyorum. Yapacak mı? Yapacak yani, öyle gözüküyor. Çünkü hani baksanız uğraşıyor, e, çaba sarf ediyor, sandıkların başından hiç ayrılmadı, emek veriyor, gerçekten çok emek veriyor ve bunu hani görüyoruz. Onun imajı bende umut diyeyim tek kelimeyle.
Pırıl pırıl gencimiz bana söyledi ya, on dört on beş yaşında o yumruğunu sıkarak dedi ya, Ekrem abi her şey çok iyi olacak. Her şey çok iyi olacak. Adam orada bak adam.
Pek düşünülerek söylenmiş bir şey değil ama çok fazla anlam ifade eden bir cümle. Her şey çok güzel olacak. Ee, bütün gençlerin, e, insanların susmaması gerektiğini, konuşması gerektiğini anlatıyor yani. Öyle etkileyici bir cümle aslında. Ben de yurt dışına gidip öğrenim görmek, ileriki hayatımı oralarda geçirmek istiyordum. Fakat Ekrem abi çıktıktan sonra şu anki inancım yükseldi, e, olacakları hayal edebiliyorum. E, bizim sesimizi duyurabilecek bir insan var şu an orada. Çok güzel, bu acayip güzel bir his. E, şu an o yüzden gitmek istemiyorum. Şimdiki gençlere de tavsiyem yurt dışına gitmesinler. E, çünkü önemli. Kendisi başa gelirse eğer her şey çok çok daha güzel olacak.